Arkanda kuşlar var bak.
Havadakileri vuracağım.
Bize gelecek değil mi?
Kulelek kulelek kaldırayım mı?
Vurdum lan.
Şaka.
<laughs> Vallahi. Bak.
<laughs>
Bir atımlık hakkım daha var. <laughs>
Olay yemek ha.
Bak
Tutorial.
bunu biliyorsunuz artık.
Ha bu.
İç iç sen.
Abi kesin bir şey var bunda ya.
Ne veriyor?
Eksi 10 sanity verdi. Kusuyorum. Ne koydun oğlum içine?
Abi.
Biliyorsunuz artık.
Ha bunu Domik sağ olsun.
Dombi'nin en sevdiği.
<laughs>
Bu iyi abi, bu iyi gıda. Kaliteli gıda.
İndiğimiz yerde yılan vardı ha.
Aa görüyorum şu an evet.
Aynen. What? Elimden kaydı.
Ananı satayım, yaşıyormuş.
<laughs>
Öldü sandım lan. Oyun başındaki o sahneyi gördüm ben.
Susun da dinleyin.
Bu abi bizim uçakla beraber indiğimiz abi.
Ha onlardan. Hı.
Ayıp oluyor ha.
<laughs> Vuruyor ya bir de.
<laughs>
<laughs>
Ne başladık ama. Nesi bu kadar komik? Embesil ya. Gerçekten sinir oluyorum bu karaktere ya. <laughs>
Oh my God. Is that because of my book?
Al çocuk ağlıyor Dombik. Mutlu musun?
It's easier not to remember, isn't it?
Evet. Kafasının ortası kel lan çocuğun.
Zoruna mı gitti?
Do you even remember how you got here?
Garip bir tribe bunlar.
Of course I do.
Hepsinin öyle. Genetik galiba.
By boat. Please. Mia, come on.
Abi uçak sesi mi?
It's time to go.
O da nesi?
Ne sesi lan bu?
O da nesi?
I found a way out.
O da sesi. Zor mimar.
Please.
Max zor.
Zor tamam.
God damn it, say something!
Abi aldım anahtarı resmen. Ananı avradını.
Bu sefer ben avlamayacağım. Kim avlarsa avlasın yeter ya.
Bana ne oğlum?
Gidin avlayın.
Abi tek. <laughs>
Durmadan ben avlıyorum. Biriniz
Abi.
<laughs> ananı avradını deyip geri koştu direkt ya.
<laughs> Diyorum bu ses ne? Beni de bekle.
Susun susun. Sizin yüzünüzden başımız belaya girdi.
Bakarak konuşuyor ya bir de. Ananı avradını.
Ya sus sen de.
Ben koşarak gidiyorum abi.
Hadi. İyi Allah.
Uğraşamam. Adam yoruldu. Koşamıyorum.
Geçmiş olsun, Joe'yu kaybettik.
Bu oyun yapımcıları Brezilyalı mı?
You wanted to save me again, but what will the price be this
Kayserili.
<laughs> Milos'a gerçekten.
time, Jake?
<laughs>
What will you sacrifice?
<laughs> Pastırma var her yerde.
<laughs> Pastırmayla mantı yiyoruz yerden böyle.
Sucuk ağacı abi.
<laughs> Smoker yok, pastırma kurutucusu var. <laughs>
Pastırma ağacı var o gerçekten böyle hani.
Şey, et alıp çemenliyoruz öyle çevresini. <laughs> Alıyoruz ha.
Jake, give up. Please, just give up.
Hayır.
Just give up. Go away!
Abi 360 atıp duruyorum
No, no, please stop.
<laughs> Sen de Nevruz'a başladın ne?
How many been here?
ya. <laughs>
I said stop. Mia? Are you?
Oha, Mia'ya ne olmuş?
What happened?
You didn't listen, did you?
Koza abi.
I don't understand.
Kelebek olarak çıkacak.
Why are you here?
Salak.
I told